Arkadaşlar herkese selamlar. Uzun zaman sonra tekrardan Clash Royale videolarıyla sizlerle beraberiz. Söylediğimiz gibi Supercell oyunlarına biraz daha ağırlık vereceğiz. Ve unutmayın, başta Türkiye olmak üzere her oyunda yavaş yavaş dünya sıralamalarına, globale doğru açılacağız arkadaşlar sizlerin destekleriyle. Çok güzel, çok efsane bir geri dönüş yapıyoruz Clash Royale'e. Bakın her yerde bir şeyler parlıyor. Sol üstte şöyle bir kralın yolculuğundan açacağımız kasa var. Buralarda eski alacağımız sezondaki ödüllerimiz var. Ya bir sürü bir sürü. Burada yeni etkinliğimiz var. Burada tekrar hoş geldin hediyesi var. Ya burada anlamanız gereken ne biliyor musunuz? Zaten Supercell oyunlarını hepiniz oynadığınız için çoğunuz biliyorsunuz ama bilmeyenler için konuşacak olursam arkadaşlar. Yani burada oyuncuya verilen değer, oyuncuya gösterilen özen var. Yani baksana abicim, şurada tekrar hoş geldin hediyesi için sana hediye bile yollamışlar. Şöyle i'ye bastığımızda Mega Yıldırım sandığı olduğunu görürüz. İçeriğini göster dediğimizde de görüyorsunuz içinden bunlar çıkıyormuş. Yani sürekli oyunlar güncelleniyor ve gerçekten de ellerinden geldiğince herkese eşit ve adaletli bir şekilde yaklaşmaya çalışıyorlar. O yüzden Zuba yolculuğumuzu bitirdik ama çok daha güzel maceralara yelken açacağımızı söylemiştik ve bu da onlardan bir tanesi. Evet, hazırsanız ilk önce bu efsanevi geri dönüşün hemen ödüllerini almak istiyorum arkadaşlar. Bu arada sizler de kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz gerçekten çok güzel bir şekilde bizleri desteklemiş olursunuz. Hadi şöyle bir ufaktan yükseğe doğru aça aça gidelim. <clears throat> Burada kralın sandığı falan var. İlk önce şunu açacağım. Burada da bir 20 kupa falan daha, 23 kupa falan daha kazandığımız zaman buradan da bir tane efsanevi kutu alacağız. Şunu da açalım hemen arkadaşlar. Bu ne? Parlıyor. Ya bu açılmıyor mu? Yok, açılmıyormuş, tamam. Hemen bunları alalım. Tamamdır. Evet, hemen şöyle önceki sezonun ödüllerini de şuradan seri seri toplayalım. Kullandığım kartlardan vermesi güzel. Hemen diğerlerini de alalım. Normalde toplu sandık açılımı yapmayı düşünüyordum en son çektiğim videoda. Ama uzun süreli devam edemedik Clash Royale'e. Onların ödüllerini şimdi alıyoruz. Son 3 kasamız. Seri seri açıyorum arkadaşlar çünkü bir an önce savaşlara geçmek istiyorum. Hesaplarımızı yavaştan yükseğe doğru taşıyoruz. Adım adım, garanti garanti, tecrübe tecrübe diye diye çok güzel bir şekilde yükselişimiz başlıyor. Evet, şunu da hemen açalım bakalım bize ne verecek. 20K'ya yakın bir altın, güzel. Bunu biraz yavaş açacağım. 564 tane Tesla, harika. Kraliyet domuzlarını çok kullanmıyorum. Goblin kulübesini de kullanmıyorum. Fırın. Hiç kullanmadıklarımı veriyor. Dart Goblin'i ara ara kullandığım bir kart. Efsanevi veriyor.
Elektro büyücü verdi. Güzel. Yani baksanız abi, normalde bunları almak kolay bir şey değil ama değişim atla ne lan? Heh, tamam. Bunları almak kolay bir şey değil. Bayağı para yatırmanız gereken şeyler ama adamlar size hoş geldin hediyesi olarak ücretsiz bir şekilde veriyor. Ya bizim Zuba ile dediğim gibi hiçbir şekilde karşılaştırılacak yönü yok. Bana şu kart da çıktı. Ne işe yaradığını tam bilmiyorum arkadaşlar. Sizler de bana bu konuda yardımcı olursanız seviniriz. Bunu da yükseltelim. Aa, topçuymuş bu. Kulelerin üzerinde duran okçu yerine topçu koymuşlar. <clears throat> Şunu yükseltelim elimizden gelen. Zaten 9 seviyede duracak. Güzel abi. Bilgiye basalım. İyi güzel. Haydi arkadaşlar, ilk maçımıza geçelim. Şöyle seri seri. Brawl Stars'ta bana çok güzel destek veriyorsunuz. Hepinize teşekkür ederim bir kere daha. Orada da Bro şu an kasıyorum. Bir 800 kupaya yaklaştım. Klan açacağız arkadaşlar. Klana da herkesi bekleriz. Daha açmadım ama açacağız. <clears throat> Ah be, okçuyu görmeseydi de. Neyse güzel, bayağı bir kart kullandırdık. <clears throat> Sağlam bir fight olacağı belli buradan. Ama tabii ki de Clash Royale'de çok iddialı değilim gençler. Yani baya baya oyunu, hamleleri, kart kombolarını ezberlemem gerekiyor. Oy, bu topçuymuş lan. <clears throat> Kartlarımın levelleri gerçekten çok düşük. Karşımıza da 10 seviye rakip gelmiş. Elimizden geldiğince vuracağız.
Rakip şu an çok saçma oynuyor. Savunsak yeter zaten. <clears throat> Bu saatten sonra çevireceğini düşünmüyorum. Tamam, güzel oyundu. İlk maçımız kıran kırana geçti. Hadi lan onu da al. Evet, tamam. 72 canla 10 seviye olmasının verdiği artı canla uzatmadan aldığımız bir taçla ilk maçımızı 28 kupayla tertemiz bir şekilde kazanıyoruz arkadaşlar.
Bakın burada da hemen ödüllerimiz açılıyor. Hızlı hızlı onları da alalım. Hesaplarımızı gerçekten çok hızlı bir şekilde yükselttiğimizi söylemek istiyorum yineden. Yineden, yeniden değil. Evet, bakalım buradan ne geliyor? Bir tane joker kart. Aa! Envanter dolu için rastgele bir tanesini attı. O da madenci çıktı. En yüksek seviyede madenci zaten bende. Şunlar dolu muymuş ya? Nereden bakıyorduk arkadaşlar onlara? Buradan bakabiliyoruz. Şunu hemen oklar olarak takaslayalım. Bunu da alalım. Neye verelim? Neye verelim? Alev topu iyidir. Başka bir tane EFSO var ama EFSO kullanmıyorum şu an destemde. O yüzden onları saklıyorum, bekletiyorum. Ay, bu şampiyon oluyor değil mi? Evet, doğru. Hadi bir maç daha girelim. Videoların çok uzun olup sizleri sıkmasını istemiyorum. Ara ara 2 günde bir, ara ara 3 günde bir şekilde videolar yükleyeceğimi söyleyeyim arkadaşlar. Kazanmak da var, kaybetmek de var. O yüzden kes birleştir yapmamaya özen gösteriyorum. Çok iyiymiş ama ya bu top muhabbeti. Orası gitti adamın. Hadi. Neyse, güzel güzel. Adam neye uğradığını şaşırdı. Bakalım çıldırtabileceğimiz bir rakip mi? <clears throat> Adam emojileri kapatmış galiba ya da şu an sinirden küfür ediyor bana. O binici atacak. Binici tarzı olan bir şey vardı ya. Kartların isimlerini de unuttum gençler ya. Atan yönünü değiştirmeye çalışıyor da yemezler. Bu topların daha büyük bir hasarı olduğunu düşünüyorum ama tek tek atmadığı için dolum süresi uzun. O yüzden böyle iskelet ordusu veyahut da mezarlık gibi karşımıza gelen kartlar bize bayağı bir sıkıntı yaratabilir. Çok iyi, oraya da vurduk. İki kulede de öndeyiz diyecektim ama değiliz. Çünkü adam 10 seviye bayağı bir can fark ediyor. <clears throat> Çok iyi abi. Savunma yapsak yeter.
Adam bıraktı gibi gençler. Ne diyorsunuz? Aynen. 3 yıldızda seri seri koşalım o zaman. Güzel. Evet. Bir maç daha girelim. Bu arada Discord sunucumuza gelmek istiyorsanız arkadaşlar videonun açıklamalar kısmında linki oraya bırakacağım. Gelmek isteyen gelebilir. İlk onu bekleyelim. Bakalım nasıl bir hamle yapacak. Biraz da Fox oynuyorum. <clears throat> İksir olarak ben öndeyim galiba. Güzel, o kuleye de bir kere vurmamız bizim için çok güzel oldu. Adam biraz agresif oynuyor. Ben de normalde agresif bir oyuncuyum da biraz bekleyelim gençler. Ya da şöyle arkadan bir dev goblini bırakalım ama o da direkt köprüden bırakacağı bir kart vardır illaki. Şu an beklemesi bana göre saçma çünkü benim iksirim yine fullendi. Bedavaya gelmiş oldu dev goblin. Eğer oyunu bırakmadıysa. Evet, galiba oyunu bırakmış. Seri seri bitirelim o zaman.
3'te 3 bir başlangıç yaptık. Çok iyi. Güzel bir geri dönüş yaptık. Açtığımız kutulardan da hesabımızı bayağı yükseltecek şekilde arkadaşlar kartlarımızın yükseltilmesini almış olduk. O yeni arenaya da ulaşmışız. Güzel. Sandık hızlandırma gelmiş. Çok iyi abi. Şunu da alalım. Görevlerimizi tamamlamışız madem. Başka bir şey var mı bakmamız gereken? Yok gibi duruyor. Bunu da açalım. Oo, havai fişekçi de açıldı. Çok iyi. Deprem de açıldı. Bayağı kart yükseltmesi aldık arkadaşlar. Bayağı bayağı aldık. Şöyle baktığımızda yükseltecek bir ton kartımız oldu. Ben de bunların hepsini yükselttikten sonra 25 level her türlü ulaşmış olacağım. Evet, şimdilik burada bir klanımız yok arkadaşlar ama ilk önce Brawl Stars'ı bir klan açacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Gerçekten güzel bir şekilde yolumuza hız kesmeden devam ediyoruz ve kanalımız ciddi anlamda yükselişe geçiyor. Tabii şu an biraz acemice oynadığım hamleler, fevri olarak aldığım kararlar olabilir. Çünkü daha çok çok yeniyiz. Yani full focus oynamamız lazım ki rakibin attığı bir karttan yapacağı hamleyi tahmin edelim. O yüzden bu kusurlarımı siz görürseniz yorum olaraktan bana aynı Brawl Stars'ta olduğu gibi belirtebilirsiniz. Öyle yapacağını şöyle yapsan daha iyi olurdu nedenleriyle beraber. Evet, gelecek videolarda görüşmek üzere gençler. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.